Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Sibel Tahtakıran. Şimdi bugün sizlerle 10-16 Mart haftasını konuşuyor olacağız. Bu hafta yaşanabilecek olaylar her zaman olduğu gibi kişisel haritalara göre çok farklı etkiler gösterecek elbette ki. Eğer astrolojiyi yakından takip etmek, haftalık ve aylık burç yorumlarından da anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve lütfen bildirimleri açmayı da unutmayın. Yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Yorumlarınızı bekliyorum ve sadece sizler için bilgilerim doğrultusunda burada sizlerle beraber olmaya devam edeceğim. Şimdi hazırsanız başlayalım. 16 Mart haftasında Yengeç Burcu'nu güçlü astrolojik etkiler bekliyor. Bu hafta 9 Mart'ta başlayacak Merkür Retrosu ve 14 Mart'ta gerçekleşecek ay tutulması hem duygusal hem de günlük hayatın içinde pek çok belirleyici şeyde gündem olacak, gündemler yaratacak. Duygusal yoğunluk, geçmiş meselelerin gündeme gelmesi, iletişim sorunları ön planda bu hafta itibariyle olabilir. Ancak farkındalık geliştirerek ve kontrollü hareket ederek süreci son derece daha sağlıklı yönetebilirsiniz aslında. Merkür Retrosu özellikle kariyeriniz, iletişim tarzınız, sosyal ilişkileriniz üzerinde son derece etkili olacak bir retro süreci yaşayacağız. Yanlış anlaşılmalar, planlarda aksaklıklar, geçmişten gelen aslında konuların tekrar gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Yine iş hayatında son derece tabii ki dikkatli olmalısınız. Üstlerinizle veya iş arkadaşlarınızla iletişimde yanlış anlaşılmalara açık bir dönem olduğunu belirtmek istiyorum. Söylediklerinizin farklı anlaşılabileceğini göz önünde bulundurarak daha net, daha açık ifadeler kullanmalısınız. Önemli belgeleri ve sözleşmeleri son derece dikkatli kontrol etmelisiniz. İşte bu dönemde yapılan hatalar ileride son derece daha büyük sorunlara yol açabilir. İmza atmanız gereken belgeleri iki kez gözden geçirmeniz son derece faydalı olacaktır. Teknolojik aksaklıklar yaşanabilir. E-postalar, mesajlar veya diğer iletişim kanallarında gecikmeler olabilir. Önemli bilgileri yedeklemek ve hata payını en aza indirgemek için tedbirli olmak gerekiyor gerçekten. Geçmişten gelen meseleler tekrar gündeme gelebilir. Daha önce kapatmış böyle olduğunu düşündüğünüz konular yeniden ortaya çıkabilir. Bu süreçte geçmişi analiz etmek ve dersler çıkartmak son derece faydalı olacaktır. Bu hafta en büyük değişimi 14 Mart'ta gerçekleşecek olan ay tutulması ve dolunay getirecek zaten. Yengeç burcu olarak ayın yönetiminde olduğu için burada tutulma sizi gerçekten derinden etkileyebilir. Bununla ilgili zaten çok geniş kapsamlı bir video yaptım. Burada iki satırda burayı anlatmam çok mümkün değil. Çok son derece önemli etkiler alıyorsunuz. Aşağıya açıklama bölümüne linkini bırakıyorum. Seyretmediyseniz bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Duygusal olarak evet yoğun bir hafta sizleri bekliyor. Kendinizi son derece hassas ve kırılgan hissedebilirsiniz. Bu nedenle de ani tepkiler vermekten kaçınmanız gerekiyor. Duygularınızı kontrol etmeye çalışmalısınız sevgili yengeçler. Özel hayatınızda önemli kararlar aslında alabilirsiniz. Aşk hayatınızda veya aile ilişkilerinizde artık bazı netleşmeler olabilir. Bir dönemi böyle kapatıp yeni bir başlangıç yapma kararı da alacaksınız. İş ve özel hayat dengesi son derece önem kazanmaya başlıyor artık sizler için. Hem Merkür Retrosu hem ay tutulması sizi iki farklı alan arasında denge kurmaya zorlayacak. İş hayatınızdaki sorumluluklarınızı ihmal etmeden kendinize de zaman ayırmanız gerekli tabii ki. Şimdi spiritüel farkındalığınız evet bu dönemde gerçekten çok artabilir. Çünkü bu dönemde bu tutulma sizi içsel yolculuğa yönlendirecek. Yine meditasyon, dua, yazı yazma gibi manevi çalışmalar inanılmaz bu süreçte iyi gelebilir. Duygularınızı kontrol etmeye çalışmalısınız. Ani kararlar vermek yerine sakin ve düşünerek hareket etmek en doğrusu olacak. Bu hafta önemli süreçlerden biri başlıyor artık. Yanlış anlaşılmaların önüne geçmek için sözlerinizi dikkatlice seçin lütfen. Yazılı iletişimlerde ekstra ekstra özen gösterin. Eski ilişkiler, bitirilmemiş işler veya tamamlanmamış projeler tekrar gündeme gelecektir. Bunlarla da yüzleşip aslında nihai kararlarınızı da alacaksınız. Sağlığınıza da lütfen dikkat edin. Stres kaynaklı böyle baş ağrıları, ay tutulmasından dolayı uyku düzensizlikleri veya mide rahatsızlıkları bu süreçte biraz sizi yorabilir. Dengeli beslenme ve dinlenmeye önem vermelisiniz. Her ne kadar bu hafta aslında zorlu etkiler barındırsa da bazı gezegenlerin de olumlu desteği de hissedilecek tabii ki. Mars size enerji ve motivasyon kazandırıyor olacak. İşte bu sayede böyle hedeflerinize ulaşma konusunda son derece daha kararlı olacaksınız. Zaten Jüpiter sezgilerinizi bir güçlendiriyor. Karar alma süreçlerinizde iç sesinize güvenmek size avantaj sağlayabilir ve Satürn sizi disiplinli ve planlı olmaya teşvik ediyor zaten. Sabırlı ve stratejik davranırsanız eğer uzun vadede kazançlı çıkabilirsiniz. Bu haftayı lütfen bilinçli ve dengeli bir şekilde yönetebilin ve fırsatları değerlendirin ve olası riskleri en aza indirebilirsiniz sevgili yengeçler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.